Sonra da kendi kendine kapandı.
Ben görmüyorum.
He, ben alo dedim, sen sesini duymadım ben zaten.
Ben MSGK'da
He. He, çalışmıyor, yok o. He. Az bir de. Az bir okuyayım boş ver. Efendim.
Alo.
Efendim canım.
Evet siz.
İyiyim canım, sen nasılsın?
Eyvallah, ne yapalım, çıktık yola işte hayırlısıyla.
Sağ ol, sağ ol canım, size de bayram mübarek olsun.
Ha?
He ya, İzmir'e geliyoruz.
İnşallah. İnşallah kardeşim.
Tatil bitti, eve dönüş artık.
Ya yapacak bir şey yok işte, yola çıktık geldik. Ankara'ya çıktık.
Ankara'ya gittik giderken orada kaldık, bayram orada geçirdik. Oradan da ben annemgile Sinop'a geçtik.
Temelliye geldik.
Oradan oradan tekrar gene sabah çıktık.
İşte öyle dinlenmek Allah'ın izniyle geleceğiz artık.
Öğleye geldik Ankara'ya, yedik içtik, karnımızı doyurduk.
Geç kaldık, geç kaldık dedik.
Şimdi İzmir'e yolculuk. Sağ ol canım. Neydi? 3 gün tatil vardı.
Ankara yönü çok kalabalık da şu anda İzmir yönü de öyle böyle yani.
Biz de değerlendirek dedik. Vallahi.
Kalabalık yol da dönüşü kadar değil.
He, bir değişiklik size de.
Ankara dönüşü çok kalabalık karşı şerit. Hava da çok sıcak.
He.
Piştik arabanın içinde ya.
Tabii tabii tabii, hayırdır?
He.
He tamam, ben sana WhatsApp'tan atayım.
Yani
Sen kendini tanıt yine.
bu tarafta da var kalabalık da karşı taraf kadar değil ya.
De ki Gamze abla verdi. O ilgilenir. Tamam canım. Tamam, hemen atıyorum. Tamam, rica ederim. Görüşürüz canım.
Allah, klimayı da açtım ya, hiç fayda etmiyor arkadaş ya. Bu nasıl sıcak ya? Anlamıyorum ki. Telefonun sesini kim kıstı gene, kim kıstı acaba?
Ben de duymuyorum vallahi.
Lan çek ayağını çek.
Ben sesin çok derinden geliyor da o yüzden.
Lan bana bir şey gelmiyor.
Tamam oğlum, bir durun, duymuyoruz.
O orada sıcak mı böyle? Allah Allah. İyi. Tamam paşa ya. Vallahi arabanın içinde klima çalışıyor ya, alnımdan sular akıyor. <laughs> O kadar güzel ha. Vallahi billahi ya. Nereden geldiler ben de bilmiyorum da. İşte ha, bu bayram gidelim, önümüzdeki bayram da Allah nasip ederse bir yer yok, evdeyim. Önümüzdeki bayram Allah nasip ederse İzmir'deyim. Baktım İzmir'de geçireceğim. Dışarı çıkmıyorum.
Ne diyelim ya? Ne yapalım? Haftaya nasipse evi değişeceğiz.
Bu hafta, bu hafta.
Bu hafta işte hafta sonu. Gel haydi al gel de biraz yardım et. Bu hafta sonu evi halledek de önümüzdeki haftaya da oraya önümüzdeki hafta sonuna kadar da evi boyayıp badana yapayım bir teslim edeyim. Ondan sonraki hafta sonu çıkak denize menize. Benim var da iki ettirim de. Öğleden sonra çıkarız işten çıktım mı sen de çıkarsın ben de çıkarım. Evi tuttum he işte Allah nasip ederse kirasını ayın 5'inde vereceğim. İşte eşyayı taşıyacak da. Bu önümüzdeki hafta taşıyalım. Önümüzdeki hafta sonu taşıyalım. Ondan sonra rahat edelim. Öbür tarafın boya badanasını da hafta sonuna kadar yapayım. Ondan sonraki hafta da bir dinleniriz. Kaçarız bir Ahmet Bey'e. Bir yorgunluk atar. Sezonu da açmış oluruz.
Gözlememi gören var mı?
Tamam kardeş.
Yok kızım o camdaydı.
İyi oldu bir şey desem. Çevirme var herhalde. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Selam söyle çocuklara.
Gözlememi gördüm.
Tamam hadi görüşürüz.
Nereye?
Şimdi nereye?
La konuşun konuşun bağırmayın konuşun.
Ya baba yemeği çöpe atmışlar.
Allah. Ben atmadım.
Kızım arkadaydı da düşmüştür araya.
Şöyle baba sen gözüme atmadın mı? Ha?
He?
Gözüme atmadın mı sen?
Attım. Koymuşsunuz camın önüne.
Kurumuştur kızım.
Kupkuru olmuş.
Olur mu gözüme ya? Daha niye attın bu?
Ya arkadaş bu nasıl sıcak? Klima bile düzgün vermiyor ya.
Oh.
Ayakları kestim ya.
Ayakları kesme oğlum, ayakları ne etsen üstümüze gel. Allah seni dedim vallahi ya. Biliyor musun Zavr'un numarası istiyor.
He?
Zavr.
Gerçekten orada
Kim?
Hülya.
Hangi bizim ya? Niye?
Bizim bir dava bir şey vardı dedi ama anlamadım ki böyle.
şapkın
Bir şey danışacakmış. Avukat numarayı verdi.
Sen var ya önde öyle bir yanacaksın ki güneşin burada.
Kahveye koy serin serin kahve içecek.
Serin serin neyse.
çubuk veriyor.
Aşkım sıcak bir kahve içeriye götür daha hava serinlesin de içelim.
Bura var.
Baba şapkada çubuk veriyor.
Başka şey içeceğim var mı ki baba?
Çubuk veriyor.
Sıcakta ya. Çıkıyorum gidelim yeni yeni içtik.
Ay
Abi bak çapkına ne veriyor?
Ya bana bulaşma.
Çubuk veriyor.
Allah rahatlık versin.
Lütfen gelme.
Doktor oldum balım ben.
Bir parça ümidi çok görme bana. Ümitsiz bir aşkın anlamı olmaz. Severek acı ver kalbini bana.
Allah.
Sevmeyen bir kalbin anlamı olmaz.
Oğlum. Şapka.
Oğlum serin geliyor değil mi arkaya?
Yo.
Nasıl ya lan? Ha buraya kadar, ha serin buraya kadar geliyor.
Bak buradan bile gelir.
Oo.
Ha oğlum bak.
Kaza var.
Vallahi. Ay inşallah ciddi bir şey yok ya. Oo. Ne olmuş lan bu ne? O adam var mı içinde?
Bariyere vurmuş.
Allah!
Ay bak keşke tutsaydım bakayım.
Neyine durursan yavrum? Allah yardımcılar olsun.
Bariyere vurmuş ya.
İçinde adam var mıymış acaba ya?
Mutlak vardır, o araba kendi kendine mi vurdu?
Hayır yani içinde mi şu anda onu demek istedim.
Yok, içinde kimse yok.
Ambulans orada ama ne bileyim var mı yok mu?
Nasıl uçmuştu Allah yardım.
Ambulans şimdi belki vardır da.
Ambulans orada ya. Almıştılar arabayı ambulansa, ambulans tutuyorlar.
Bu yana mı geldi ambulans?
Herhalde.
He.
Allah kimsenin başına vermez.
Bariyere vurmuş, yoldan kalmış orada.
Ay bu nasıl gitti oraya girdi hele? Takla mı attı ne?
Kamera açık.
Ambulans
Sol
Açık mı?
geliyor.
şeritte
Ambulans geliyor.
Dışarıdalar mı ki?
Baba kemeri kalsın mı takayım mı?
kalsın.
Takılı turun kızım.
Ama çok büyük bir şey olmamış.
Yılların anlamı olmaz. Sen ki Bir çiçeksin, ben kuru bir dal, çiçeksiz dalların anlamı olmaz.
Anneciğim ayağını ne yapıyorsun koltuğa sen öyle?
En gerçek bir aşkla uzat kolunu, Tanrı bile sever aşık kulunu. Boş yere bekletme sakın yolunu.